Yay burcuyla birlikte olsam mutlu olur muyum? Merak ediyorsun, normal, bir şey demiyorum. Tabii kalpten başlamamız lazım. Tabii ki bu ateş grubu olduğu için kırmızı bir kalp bunlara yakışır. Ateşli insanlardır, bunu bileceksin. Kalp bunlarda var mı Barbaros Bey? Yayda kalp yok. Onu bileceksin. Ne var? Beyin. Akıllıdır. Göstermez. İnanılmaz gururludur. Gururlu olduğu için kıskançtır. Hiç belli etmez. %100 kıskanır. Kıskanmıyorum diyorsa kıskanmadığı içindir. O ayrı. Ama kendisiyle alakalı, kendisinden üstün gördüğü bir kişiyi veya denk gördüğü bir kişiyi, yani görmez de kesin kıskanır. Net. Bunu böyle bileceksin. Yayların bilmeniz gereken, %100 öğrenmeniz gereken en önemli özelliği belli etmiyor. Duygusunu, düşüncesini belli etmiyor. Bunun sebebi şu. Diyor ki bu her zaman böyledir. Senin düşüncen senin fikrin kardeşim. <laughs> Yani öyle düşünün. Senin düşüncen senin fikrin. Bu özgürlük kafası. Beyin, zeka, mantık ve özgürlük. Rüzgarlar, özgürlük, yukarılar, beyin. Yayların hedefi her zaman yukarıyadır. Ok buraya kadar. Gergindir bu. Yay gergindir her zaman yani. Hazırdır, gerilmiştir, hazırdır fırlatılmaya. Yaylar da aynen böyledir. Fırlamaya hazırdır. Hedefini gördüğü an sadece hedefine odaklanır. O yüzden bunların gözleri, bunların da bir göz var. Oo. Bir yay burcunun hedefi her zaman işte, meslekte, aşkta, her yerde her zaman yukarısıdır. Mutlu olduğunda onun mutluluk enerjisine bayılmayan, anlamayan gerizekalıdır veya kördür. İnanılmaz mutluluk enerjisi vardır. Mutlu olduğunda ama. Bu kadar güzel gülen, etkileyici gülen başka burç yok. Sen, ben çok yakışıklıyım Barbaros Bey. Arabam da var, evim de var, işim de var, gücüm de var. Çok ciksim, çok canlı bir insanım. Giyimim de, kuşanımım da, takım elbise giyerim, kravat giyerim, gömlek giyerim. Yakışıklı birisiyim. Maddiyatım var, işim var, gücüm var. Maddiyatım da iyi filan, güzel. Seni ilk bulacak olan ilk kişi yay burcu kadınıdır. İlk. İsterse gelir, istemezse gitmez. Bu ayaklar bunun beyninin istemediği hiçbir yere gitmez. Asla. Bu var ya bu ve bu. Gidiyorsa istediği için gitmiştir. Gelmişse seni sevdiği için gelmiştir. Arkadaş olarak, sevgili olarak neyse ne. Sevdiği için gelmiştir. Yoksa gelmez. Gitmez. Asla. <laughs> Asla basit bir insan değildir. Asla. Kafa bu. Barbaros Bey sen öyle diyorsun ama kendi ben öyle görmüyorum bunu. Öyle değil bu. Tamam da bunun kafa bu. Beni delirtme. Kimseyi değiştiremez. Kafası bu. Basit olmayacağım kafası var. Yapıyor mu neler? Şunları bunları şunları bunları. Cinsellik konuları var. Girer mi girer. Barda yeni tanışmış. Anında girer. Ama ertesi gün ben basit değilim. O ayrı. <laughs> Erkekleri. Ben ne anlatıyorum ya? Ben ne anlatıyorum kardeşim? Koç bir çapkınlıkta yay 2 diyorum. Özgürlük kafası, zeki, akıllı, mantıklı, bencil. Cinsellik önemli. Barbaros Bey yay burcu kadına nasıl mutlu olacağız? Cinsellik ve onundan üstün olacak. Kendileri söylüyor ki. Hayır, kendileri söylüyor. <laughs> Kadın kendisine bakmamış. Yemiş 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 olmuş kalça bu kadar. Göğüsler olmuş şey gibi. Yani böyle boyu kısa, şu kadarcık boyu var. Yanıma yakışsın. Ya sen 50 yaşına gelmiş. Ne yanına yakışacak? Sen kendine baksana bir. Öyle abartı olanları var. Çok dikkat etmen lazım. Kimle uğraşıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Hani kime sevgili olacaksın? Kimle aşık ol? Kimle evleniyorsun? Hayati meseleler. Çok hayati meseleler. Kimle evleniyorsun?